Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hasan kardeşim böyle tasoyu atacak. Arkasından hangi sayı çıkarsa o kadar olacak şimdi sayısı. Evet, şimdi başlayalım. Hadi at bakalım. Evet, hiçbir tane çıkmadı. Al bakalım tasoyu gibi. Bu arada arkadaşlar, bir dakika Hasan, verir misin? Gel tasomuz böyle. Böyle bir taso. Tamam, al bakalım Hasan. At hadi. Aa, yine olmadı. At. Evet. Kaç çıktı? Gel bakalım. Ama arkasında sayı yoksa zaten sayılmıyor. Gel, kaç çıkmış?
3.
5 çıkmış.
5.
Tamam, koyduk hadi. At. Bundan kaç çıktı? Bundan bir şey çıkmamış. Al bakalım tasoyu. Tamam. At. Oo, çok uzağa gitti. Oo, tamam. Şimdi geri diziyoruz. Evet arkadaşlar, dizdik. Hadi Hasan, hadi Hasan bir daha at. Kaç bir sürü çıktı. Tamam. Bunun arkasında bir şey yok. Bak dur Hasan, atma. Şimdi bakalım arkalarında yok. Yok. Kaç var onun arkasında, bir şey var mı? Yok, tamam. Bunda da 20 var, tamam. Hadi at bakalım. Yine kaç çıktı bakalım. Yok. Hasan'cığım atma lütfen. Bak. Ver bakayım onları. İç arkasında var mı? Bunda yok. Bunda da yok. 20 varmış bunda. Evet. Hasan bunları attı. Bir dakika vereyim Hasan'ın tasosunu. Al bakalım Hasan. Evet. Dur Hasan'cığım atma. Dur. 20 çıktı. Ve 50 çıktı. Evet, at bakalım. At. Kaç çıktı? Ha, bu seninki. Tamam, al. Bu benim. Buradan bak. Dur. Bundan hiçbir şey çıkmamış. Dur atma atma. Bak burada da var. Gel. Buradan yok. Bunda 5 var. Evet, onda 5 var. Heh, tamam. At. At. Evet. Hepsi yıkıldı. Evet. Yap.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Evet, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Ve beğenin videomuzu, değil mi? Hadi böyle yap.